Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben danışmanlardan Özgün. Bugün sizlere İngiltere'de dil eğitimi ile ilgili bilgilerimi paylaşacağım. Dil okulu nedir? Dil eğitimi kimler alabilir? Nasıl alabilir? Eğitim nasıldır? Bunlarla ilgili zaten biz bir ayrıntılı video çekmiştik. Hatta sizin için şu tarafta bir yerde olacak, linkini bırakacağız. Oradan dil eğitimi nedir? Önce bir onu izleyebilirsiniz. Bu konu hakkında da bilgi sahibiyseniz ben şimdi İngiltere ile ilgili bildiklerimi sizlere aktaracağım. Arkadaşlar şimdi vize süreciyle ilgili konuşmak gerekirse bordo pasaporta da sahip olsanız, yeşil pasaporta da sahip olsanız İngiltere'nin kendine özgü bir vize süreci var. Avrupa Birliği'ne dahil olsa da bu ülke kendisinin bir vizesi var ve yeşil pasaportlu öğrencinin de bu vizeyi alması gerekiyor. Arkadaşlar İngiltere'nin havası ile ilgili konuşacak olursak zaten en büyük topik de bu bence. Sebebi hem kapalı bir havaya sahip olması, bundan dolayı yağmurun vesaire sık olması. Diğer bir sebebi de kuzeyine güneyine göre hava derecelerinin farklılaşması. Bundan dolayı ben her halükarda giden öğrencinin mevsim gözetmeksizin şemsiyesidir, yağmur çizmesidir bu tarz şeyler yanına almasını öneriyorum. Bunların dışında dediğim gibi zaten İngiltere'de dil eğitimi almak çok popüler. Zaten ana dili İngilizce İngiltere'nin. Bundan kaynaklı çok tercih ediliyor. Türkiye'ye yakınlığından kaynaklı çok tercih ediliyor. İngiltere'de aklınıza gelebilecek bütün popüler şehirlerde dil eğitimi almanız mümkün. Bu kuzeyine göre, güneyine göre zaten değişiklik gösteriyor. Şimdi İngiltere'nin yüz ölçümüyle ilgili konuşacak olursak kuzey tarafları biraz daha soğuk olabiliyor, biraz daha yağmurlu olabiliyor. Güney taraflarında ise denize girilebiliyor. Hava biraz daha kuzeye ve orta kesime göre biraz daha sıcak olabiliyor. Bundan dolayı bunu da tercih ederken bir kıstas olarak, bir kriter olarak baz alabilirsiniz. İngiltere'de şehir seçimi nasıl yapılır derseniz, gideceğinizde beklentinize göre bir yol izlemek için biz zaten yardımcı oluruz. Gitmişken biraz yaz tatili mi yaşamak istiyorsunuz? Yoksa direkt popüler bir lokasyonda Londra gibi bir yerde mi eğitim almak istiyorsunuz? Buna göre biz zaten bir yönlendirmede bulunuyoruz. İngiltere'de aklınıza gelebilecek bütün popüler şehirlerde zaten dil okulu imkanımız mevcut bizim. Çalıştığımız birçok okul var. Bunlar Kaplan gibi, CES gibi, Oxford International gibi birçok isim yapmış. Dünyanın birçok yerinde zaten dil eğitimiyle ilgili bir kapısı bulunan yerler. Bu saydığım okullarda genel İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Bunun süresini siz de belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne kadar süre eğitim alacağınızı da siz belirliyorsunuz. Aynı şekilde almak istediğiniz saatleri de belirleyebiliyorsunuz. Genel İngilizce eğitimi almak istiyorsunuz?
Yoğun İngilizce mi yoksa yarı yoğun mu, bunları seçme şansınız var. Aynı şekilde sadece İngilizce eğitim almaktan ziyade, yani genel eğitimden ziyade dilerseniz iş İngilizcesi eğitimi de alabiliyorsunuz. Çalıştığımız okullarda bunlar da mevcut. Tabii bunun için belirli bir İngilizce seviyeniz gerekiyor. Hatta iş İngilizcesinin dışında İngilizce öğretmenleri bile öğretmenliğe yönelik dil eğitimleri de alabiliyorlar. Bunları da unutmamak gerekiyor. Genellikle öğrenciler genel İngilizce eğitimini tercih ediyor. Bu eğitim haftada 20 ders saati olarak karşımıza çıkıyor. Okuldan okula değişiyor. Ortalama bir süreç söylüyorum ben size. Yarı yoğun İngilizce dediğimiz haftada 25 saate çıkıyor. Yoğun İngilizce dediğimizde haftada 30 ders saatine kadar çıkan bir süreç. Peki biz nelere göre yönlendirme yapıyoruz sizlere ya da siz tercih ederken nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi bunlardan bahsedeyim biraz. Öncelikle zaten örnek veriyorum Londra, direkt Türkiye'deki İstanbul gibi düşünebilirsiniz. Yaşam ister istemez diğer şehirlere nazaran bir tık daha pahalı olabiliyor. Onun dışında dilerseniz Londra'ya yakın bölgeler tercih edilebilir. Örnek veriyorum, Londra'ya trenle 1 saate, 1,5 saate ulaşabileceğiniz güney bölgelerini tercih edebilirsiniz. Bu size hem bir yaz tatili imkanı sunar. Hava Türkiye'deki kadar sıcak olmasa da denize girebilirsiniz. Bu imkanı sağlar. Hem de Londra'ya yakınlığı olabilir. Bunun için nereleri önerebiliriz? Örnek veriyorum, Brighton'ı önerebiliriz, Worthing'i önerebiliriz. Bu tarz bölgeler hem sahil kenarında olmasıyla hem bir tatil amacıyla gidilmiş havası yaratıyor hem de dil eğitiminizi alıyorsunuz. Şimdi eğitim alırken tabii ki bir de konaklamanız olacak. Konaklamalar da ikiye ayrılıyor. Bunlardan da zaten bahsetmiştik. Ben yine kısa bir özet geçeyim. Bunlar ya yurt konaklamaları oluyor ya da aile yanı konaklamaları oluyor. Ağırlıklı olarak İngiltere'de aile yanı konaklama tercih ediliyor arkadaşlar. Bunların sebeplerinden en önde geleni hem fiyat olarak yurt konaklamalarına nazaran biraz daha uygun fiyatlı oluyorlar. Aynı şekilde aile yanı konaklamalarınızda yarım pansiyon, tam pansiyon gibi öğün tipleri seçiliyor. Bunlar sizin için ne artı sağlar? Aileyle beraber bir kahvaltı, aileyle beraber bir akşam yemeği, hem rahat kültür öğrenme, hem dil gelişimi açısından dilin daha rahat gelişmesini sağlar, size daha çok pratik yapma imkanı sağlar. Bundan dolayı yoğun olarak tercih edilen konaklamalardan biri. Onun dışında yurt konaklamalarının tercih edilmesinin sebeplerinden biri, dediğim gibi okula zaten biraz daha yakın oluyorlar. Ulaşımı biraz daha rahat oluyor. Onun dışında yurt konaklamalar aile yanında kalmak istemeyen öğrenciler yine aynı şekilde tercih ediyor. Tek belki dezavantaj olarak söylenebilecek bir şey öğün tipi bulunmuyor. Aile yanı konaklamasında yarım pansiyon, tam pansiyon gibi seçeneklerimiz varken yurt konaklamasında bu tarz bir şey mümkün olmuyor. Yurt konaklamasında da ama ortak kullanım mutfakları olabiliyor. Dilerseniz alışverişinizi yapıp mutfağı kullanarak kendi yemeğinizi kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Konaklamalar genellikle bu iki şekilde tercih ediliyor. Arkadaşlar ulaşım konusunda da size verebileceğim öneriler şunlar. Zaten bütün büyük şehirlerde havaalanları mevcut. Gittiğiniz büyük şehire göre bilet alımını o şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ya da büyük şehirlere yakın, az önce bahsettiğim gibi güney taraflarında Worthing gibi, Brighton gibi, Bu tarz alanlarda bir eğitim almayı düşünüyorsanız da dilerseniz Londra'dan biletinizi alabilirsiniz. Londra'ya varacak şekilde Londra'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu da oldukça basit. Londra'da indiğinizi varsayalım. Londra'dan bir yere ulaşacaksınız. Londra'da havaalanında indikten sonra zaten havaalanlarında metro ile ulaşım da mevcut, otobüsle ulaşım da mevcut. İkisini de kullanabilirsiniz. Özellikle Heathrow Havaalanı'nda zaten Londra'nın en işlek, en büyük havaalanı. Direkt terminallerde metro durakları bile var. Herhangi bir metroya binip, terminalde indiğiniz bir metroya binip merkeze ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bunun için ortalama bir 10 pound kadar bir ücret düşünebilirsiniz metro bileti için. Zaten metro Londra'da mesafeye göre bir ücret kesiliyor. Direkt gideceğiniz noktaya göre de bir bilet alabiliyorsunuz. Ya da günlük kullanımlık, haftalık kullanımlık, aylık kullanımlık biletler de alabiliyorsunuz. Bir bindiğiniz yerde metro kartını basıyorsunuz. Bir de indiğiniz yerde metro kartını basarak inişinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bu şekilde merkeze ulaşabilirsiniz. Merkeze ulaştıktan sonra zaten trenle de ulaşım yapabilirsiniz. Ankara'nın Haçlısı gibi İngiltere'nin de bir Victoria dediğimiz terminali var. Bu Victoria Bus Station'dan dilediğiniz yere biletinizi alabilirsiniz. Tren yolundan ziyade otobüs yolunda tercih edebilirsiniz ulaşım için. Direkt havaalanı olmayan ya da daha uygun fiyatlı bir bilet bulduysanız İngiltere'de Londra'ya inip oradan da ulaşımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, bütçeyle ilgili konuşmamız gerekirse şimdi pound zaten TL karşılığı oldukça yüksek. Bundan dolayı biraz çekincelerimiz olabiliyor. Ama bu sizin gözünüzü korkutmasın, hiç çekinmeyin. İngiltere'de de gayet bütçeye uygun dil eğitimi almanız mümkün. Size bunlarla ilgili bir örnek verecek olursam, örnek veriyorum, bir üniversite öğrencisiyiz. Yazın dil eğitimi almak istiyoruz. Yazımızı İngiltere'de geçirmek istiyoruz. Bunun için örnek veriyorum 2 aylık bir paket programı verebiliriz sizlere. 2 ay boyunca alacağınız genel İngilizce eğitimi artı 2 aylık konaklamanız, hatta konaklamanız da sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeği olmak üzere bir paket programı verecek olursak bunu ortalama 2 ay için 20 bin lira gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir örnek verebilirim. Tabii ki yine bütçeye göre, gideceğiniz bölgeye göre fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Ama ortalama olarak bir üniversite öğrencisi yazın 2 aylık bir eğitimini ortalama 20 bin liraya alabilecekmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu tabii kura göre de değişiklik gösteriyor. Arkadaşlar, sosyal hayattan bahsedecek olursak zaten İngiltere'nin kendine özgü birçok noktası var. Örnek veriyorum, Costa diye bir kahve. Bu sadece İngiltere'de karşınıza çıkabilecek, oranın Starbucks'ı gibi düşünebilirsiniz. Hatta her Starbucks'ın bir köşesinde Costa'yı da görebiliyorsunuz. Aynı şekilde marketlerde de satıyorlar. Oranın en meşhur kahvecisi. Mesela Costa'yı denemeden sakın dönmeyin. Aynı şekilde English Breakfast dediğimiz bir kahvaltı.
İşte fasulyeden, domuzdan vesaire oluşan bir kahvaltı. Domuz etiyle ilgili bir sıkıntınız yoksa denemeden dönmeyin. English Breakfast'ın dışında yine İngiltere'ye özgü olan yemeklerden biri fish and chips dediğimiz balık ve patates kızartması. Balığın da kızartması zaten. İkisi kızarmış olarak servis ediliyor. Bizim damak zevkimize de uygun bir tat oluyor. İçecek konusunda Costa'nın dışında bir de alkol sever arkadaşlara cider diye bir birayı önerebilirim. Yine İngiltere'ye özgü bir biradır bu. Hatta tadı böyle meyveli soda gibi de düşünebilirsiniz. Cider diye birayı da denemeden gelmeyin. Arkadaşlar hazır bira demişken pub'ları da es geçmemek lazım. İngiltere biliyorsunuz birçok pub'a ev sahipliği yapan bir ülke. Özellikle futbolun bu kadar meşhur olduğu bir ülkede pub'da bir maç seyretmeden Türkiye'ye geri dönmeyin. Arkadaşlar gezdik, tozduk, eğlendik. Sıra geldi alışverişe. Yurt dışına çıkmışken alışveriş yapmadan olmuyor tabii ki. Nerelere gidebilirsiniz, neler alabilirsiniz? Adreslerden biri Primark. İngiltere'nin çoğu büyük şehrinde rahatça ulaşabileceğiniz, bir alışveriş yapabileceğiniz, kıyafetlerin vesaire satıldığı bir yer. İşte monttan tutun spor kıyafetlerine, Harry Potter eşyalarından tutun da çocuk kıyafetleri, pijamalara, aklınıza gelebilecek her şeyin satıldığı büyük bir tekstilci. Öyle söyleyeyim. İşin özeti o aslında. Primark'ı sakın unutmayın. Aynı şekilde Amerika'da TJ Maxx diye bir outlet ürün demeyeyim de eski sezon ürünlerin satıldığı bir market var. Aynısının benzeri İngiltere'de de mevcut. TK Maxx diye geçiyor bu. Burada da yine işte Fendi'den tutun da Adidas'a, Puma'ya ucuza alışveriş yapabileceğiniz ve marka giyinebileceğiniz, alışverişini yapabileceğiniz bir yer. Marks and Spencer'da arkadaşlar kesinlikle uğramanız gereken yerlerden biri. Özellikle bayan arkadaşlarımız için önerdiğim bir nokta. Çünkü buradaki kadar çok lüks bir marka olarak geçmiyor orada. Hatta oranın bir gratisi gibi bile düşünebilirsiniz. Gidip yine alışveriş yapabilirsiniz oradan. Arkadaşlar iyi hoş İngiltere hakkında bir şeyler konuştuk ama başkenti geçmemek lazım. Şimdi İngiltere'nin biliyorsunuz başkenti Londra. Londra ile ilgili ben birkaç bilgi vereyim size. Videoyu da bu şekilde sonlandıralım. Şimdi Londra ile ilgili söyleyeceklerim arkadaşlar, öncelikle inanılmaz büyük bir metro ağı var. Londra'nın istediğiniz yerine istediğiniz şekilde metro ile ulaşabiliyorsunuz. İnanılmaz bir metro ağı yapmışlar. Katlardan oluşuyor. Aktarma yapıyorsunuz. Yüzlerce yerden aktarma yapabiliyorsunuz. İstediğiniz yere istediğiniz şekilde ulaşabiliyorsunuz. En büyük artısı Londra'yı Londra yapan şeylerden biri metro ulaşımı. Onun dışında Londra ve Londra dışında birçok yerde görebileceğiniz İngiltere'nin en özgü simgelerinden biri çift katlı otobüsler. Binmeden sakın gelmeyin. Ayrı bir havası var, ayrı bir tadı var. Üst katına oturun. Burada mümkün olmuyor biliyorsunuz. Onu da kesinlikle deneyin. Bir de taksiler var arkadaşlar. Yine taksiler de Türkiye'de görebileceğinizin dışında taksiler. Özellikle Londra'da siyah ve klasik araba denebilir. O tipte araçlar görüyorsunuz. Onlar taksi. Yani binebilirsiniz, binmeyebilirsiniz ama görsel olarak unutamayacağınız bir araç olarak düşünebilirsiniz. Arkadaşlar İngiltere'yi İngiltere yapan simgelerden biri de bu yanımda gördüğünüz Telefon, minyatür telefon kulübeleri. Orada minyatür değil tabii. Bunları da sık sık görebiliyorsunuz orada. Şu an kullanılmasa da hani oranın bir simgesi haline gelmiş. Onlarda da kesinlikle bir fotoğraf çekilmeden dönmeyin. Arkadaşlar, bir de Harry Potter'ı unutmamak lazım. Zaten İngiltere'nin simgeleri haline gelmiş bir şey bence Harry Potter'da. Dünyaca ünlü bir film biliyorsunuz. Bu filmle ilgili de birçok lisanslı ürünün satıldığı noktalara ulaşabiliyorsunuz İngiltere'de. Hatta Oxford'a vesaire ziyarete giderseniz Oxford şehrine ya da orada dil eğitimi almayı düşünürseniz Oxford Üniversitesi'nin kütüphanelerinde birkaç sahnesi çekildi Harry Potter'ın. Oraları görebilirsiniz. Zaten Oxford Üniversitesi dediğimiz üniversite 30'dan fazla kampüsten oluşuyor. Ve bunların birkaçı Harry Potter film setine ev sahipliği yapmıştır arkadaşlar. Özellikle Harry Potter'a ilgiliyseniz de bunları sakın es geçmeyin. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmuyorsunuz. Yine buradan bir yerden yapıyorsunuz onu. Oklarla vesaire gösteririz. Bizi takipte kalın. Sorularınız olursa iletişim bilgilerimiz buralarda yazıyor olacak. Mail atabilirsiniz, arayabilirsiniz. Her türlü sorunuzu cevaplamak için buradayız. Hoşçakalın. Kahveci dedik.
Kahveci dedin bir tane Breakfast.
Breakfast dedim.
<laughs>